Ve otuz dokuzuncu ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Ve kullen darabnâ lehul emsâle ve kullen tebbernâ tetbîrâ. Ve kullen ve hepsi darabnâ biz misal verdik. Lehu ona el emsale misaller, örnekler. Darabna biz verdik ama misal verdik anlamına kullanıyor darb-ı mesel. Misalin verilmesi. Darab, darab vermek, emsalde misal. Ve kullen ve hepsi tebberna biz mahvettik, helak ettik. Tetbiren mahvederek, helak ederek. Ve onların hepsine misaller verdik ve hepsini mahvederek helak ettik. Burada Allah Teala tebberna tetbiren diyor. Helak ederek helak etmek, mahvederek helak ederek, mahvetmek, helak etmek. O zaman hepsini mahvederek helak ettik neticesine ulaşıyoruz. Hepsine Allah Teala evvela örnekleri gösteriyor, Resul açıklamalar yapıyor ama inanmıyorlar. Biliyorsunuz Allah Teala diyor ki Müminun Suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde biz bütün kavimlere Resul göndeririz. Bugüne kadar ve ard arda göndeririz. Bugüne kadar hangi kavme Resul gönderdiysek hiçbir kavim Resullerini kabul etmediler. Bütün kavimler Resullerini inkar ettiler diyor Allah Teala.